<clears throat> Chat selamünaleyküm. Şunu şöyle aşağı yukarı sağ sol yaptın, vurdun, indirdin mi? Chat'i de geri açtın mı? Aç kapı yapacağım dedim. Salon network'ü patlatıyormuşuz. Admin kızdı. <laughs> Hayır, öyle bir şey yok. Ben lafın gelişi patlatıyoruz değil mi? Adam da sunucuyu ciddi anlamda patlatacaklar zannetmiş. İşim gücüm yok, sunucunu patlatacağım anasını satayım. Ki bilmiyorum da yani. Dur ya. Şey, TSR kim kanka? TSR. Bu kim? Kimin hesabı bu? TSR. Bu hesap kimin abi? Bizden birinin de kimin işte? Şey mi ki bu TSR? Neydi lan o çocuğun ismi? Aklıma gelmiyor ya çocuk ya. Egemen sen misin lan TSR? Neyse, olur olur böyle şeyler. Şey, bana atacakmış admin bana. Buradaki bütün emeğe elveda arkadaşlar. Ananı satayım. Yıldırımdan korkan çocuklardık. Admin'e kafa tuttuk. Devamı Yumurcak TV'de. Neden doğru söyle. Adam gelmiş benim kanala botsun diyor. Bot değilim diyorum. Daha önce ben şu tarz içerik üretiyordum diyorum. O tarz içeriği bıraktım diyorum. Böyle ilerliyorum diyorum. Sen gelip bana hala botsun dersen, senin takipçin bot ya da bir şeyin bot dersen ben de sana derim ki senin sunucun da bot. İster banla banlama, senin sunucun da bana abi. AFK ne oldu? Neresi AFK bunun anasını satayım? Yo, bunu gayet de ciddi anlamda söylüyorum. Şu yıldırımı atıp durmayın anasını satayım ya. Velhasıl kelam anlatacağım o yani, öyle yani. Adam gelmiş bana botsun, şöylesin böylesin diyor. Salon komple bot anasını satayım. Salon komple bot. Abi tamam eyvallah bak. Şöyle gel. Salon çık abi. 94 kişi oynuyormuş. Hesaplayalım arkadaşlar. 94 kişi. Hemen. 94 kişi oynuyormuş değil mi? Çık abi şöyle şuraya gel.
0 23 22 10 22. Gördüğünüz şey oynamalara bak. 23 kişi var burada. Burada 23, 40, 46, 36. Hani nerede burada? Bak. 93 kişi var ya, anasını sattığımız sunucusunda 93 kişi var. Bu da bot abi. O zaman bu sunucu da bot yani. Benim şey takipçim botsa bu sunucu da bot anasını satayım. Ben ne yapayım o zaman? Haksız mıyım şimdi? Şimdi Murat Bey. Madem benim kanal bot, sizin sunucu bot anasını satayım. Ya hayır, şu istatistikler çok saçma arkadaşlar. Mantık yani. Aleykümselam, hoş geldin dostum. Ya gelip bak şuraya bakarsan adam gelmiş benim kanala bot diyor bak. Tekrar gösteriyorum. Şu yukarıda 95 kişi gözüküyor, tamam mı? 95. Oyuna giriyorum. Şifreye girdim abi. Aleykümselam, hoş geldin. Bak. 24 22 40. Bak topla 20 20 daha 40 doğru mu? Bak 4'e 2 ekle. 47, pardon 46, 47 nereden çıktı amına? Bak 11 kişi olmuş bura. 37 30 20 koy. Koy abi 20'yi. 50 3 daha ekle. 30'a 50 şey 3 2 koydun mu? 50 yaptın abi. Kaçtı bura? 7 idi. 8 9 10. Kaç oldu abi toplam? 60 kişi oldu. O sunucuda şey var. Sunucu bot anasını satayım ya. Neyse ses çıkarmıyorum. Bana sorarsan sunucu bot. Bana şey diyor anasını satayım. İs. Merhaba Melik, hoş geldin. Ki can sıkmaya değmez yani. Gider başka sunucuda oynarım anasını satayım. Ice Network var. Gider orada oynarım mesela. Kaldım mı senin salonuna. Salon ne anasını satayım. Salon.
Bak 9 kişi oynuyor. 9 kişi yazıyor. Bitti. Bot yok anasını satayım. Minecraft oynuyorum. Adamın adayı görüyor musun? Ki biz adalık işimiz yok. Biz niye ICE'a girdik ya? VS attığımız yer bura mıydı lan? Ki ICE'a bakarsam 11 kişi gösteriyor bak Ice bu sefer. 8 kişi 0 0 bir de ben 9. Bot var Ice'da da. <laughs> Bütün sunucularda bot var. Gel gel gel, nereye geleyim kanka? Anasını satayım. Bütün sunucular bot atıyor. Bizim kanalda 2K var diye bize bot diyor gerizekalı. Ne bu anasını satayım ya? SMP. Ha bu bizim, ben geçen buranın yetkilisine sövdüm yer değil mi? Admin burada. Rehber Lord sağ. Bir YT reklamı yapar çıkarım. Ananı sattımın. Korktum. Blot nereye geleyim Blot? Gel diyor ya. Lan gelmesene oğlum ya. Ih. Ölü yok, ölü yok, ölü yok. Hemen reklam notu. Reklamımızı şey attık, banlanırsak banlanalım. Bu arada bu sunucu bu kadar çok oynanmıyordu. 63 kişi çevrimci var. Bak onu da şöyle gösterebilirim. Aynı şeyi sürekli yazma. Değil mi? Ne güzel dedim Melike. Sunucuya bir girebilir miyim? Bak bu kadar oynanmıyordu bu. En baba 10 kişi buradaydı yani. En çok şu oynanıyordu bak. Ya hala da bu oynanıyor en çok. Burada da VS falan attığımız yer değil mi? Aynen öyle bir yer olması lazım. Gene de iyi oynuyor. Kurucu var burada bak. Burada da bir reklam çakmam burada. Burada çakmam yani buradan reklam. Ne lan?
Kardeşim ya, chat'e baksana ya.
Kardeşim chat'e bakıyorum zaten.
Yok, chat'e bak.
Oğlum gel gel gel. Alo yazmışsın.
Ya altı üstü oku.
Alt üst mü okuyayım? Aleykümselam, hoş geldin. Kanka gözükmüyor ki başka bir şey.
Tamam hadi gel anarşi girelim bari.
Ne anarşisi oğlum, hilem yok benim ya.
O zaman 1.6 oynasak.
1.6 yayını mı yapayım anasını satayım burada?
Of.
Dur hadi kapat, geliyorum.
Neye geliyor?
Ne istiyorsan.
Tam bir düşüneyim bana, bekle.
Ne?
Bugün sana.